Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri. Bu videoda Singer'in Promise 1408 kodlu dikiş makinesinin önceki iki videoda hem tanıtımını yapmıştım hem de makara nasıl takılır, ip nerelerden geçirilir, iğneden nasıl geçirilir ve alttaki makaranın, yani şu dikiş bölümünün altındaki makara nasıl takılır onları anlatmıştım. Şimdi sıra geldi makinenin diğer dikiş özelliklerine. Yani düz dikiş, zikzaklı dikiş, desenli dikiş, kesikli zikzak dikiş, piko ve ilik açma özelliklerini bu videoda anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu da yine iki parçaya bölebilirim muhtemelen. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Arzu ettiğiniz videoları açıp seyredebilirsiniz arkadaşlar. Böylesi daha makul olur diye düşündüm. Evet. Kullandığımız iplik beyaz olduğu için siyah bir penye kumaş tercih ettim. Şimdi bununla dikiş yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle düz dikişten başlayacağız sevgili arkadaşlar. Kumaşımızı şu şekilde gerdirip dikiş ayağını önce yukarı kaldırıyoruz. Daha sonra dikiş pabucunu, dikiş ayağını, ismine ne söylerseniz indiriyoruz. Daha sonra dilerseniz pedaldan ayağınızla bunu kumanda edebilirsiniz. Dilerseniz zaten küçük bir ürün olduğu için elinizle de kumanda edebilirsiniz. Ben şöyle küçük bir kontrol yapmak istiyorum. İpin kopup kopmadığıyla alakalı, yani tansiyon ayarının nasıl olduğuyla ilgili. Evet, şu anda iyi gibi görünüyor. Daha sonra pedaldan, şu anda düz dikiş ayarında dikiş makinemiz, düz dikiş ayarından devam ediyorum. Pedala basıyorum. Şöyle yana doğru bir geçiş yapalım. Daha sonra dikişin nasıl olduğunu hep birlikte görelim.
Şöyle boşluğunu alarak ileri geri yaparak buradan boşluğunu alıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra şuradan fazla ipleri kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bu ince düz dikiş arkadaşlar. Bu üst kısmı şöyle göstereyim. Bu da alt kısmı. Şimdi bu dikişlerin, yani buradaki ayarladığımız kadrandan orta kalınlıktakini ve yüksek kalınlıktakini, yüksek boşluktakini ayarlayıp her üçünü de yan yana şöyle görmemizi sağlayacak şekilde dikiş yapacağım. Şimdi ikinci kalınlıktaki dikişimizi deniyoruz. Tabi bu profesyonel bir dikiş değil arkadaşlar. Dikiş işinden anlayanlar lütfen beni eleştirmesinler. Burada yapmaya çalıştığım tek şey bu dikiş makinesinin hangi özelliklere sahip olduğunu anlatmak. Profesyonelden özür diliyorum. Bu da üçüncü programdaki dikiş. Düz dikiş. Aslında pedalı ayak altına alsam daha mantıklı olacak. Çünkü iki elimi kullanmak istiyorum.
Evet. Düz dikişin her üçünü de yapmış olduk. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu en soldaki görmüş olduğunuz videodan biraz netleştirmeye çalışayım. En solda görmüş olduğunuz dikiş en ince dikiş, ortadaki ortanca dikiş diyeyim. En sondaki de en kalın dikiş arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından gösterirsem sanıyorum anlaşılıyor olacaktır. Evet. Düz dikişin nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Bir sonraki videoda da sizlere zikzak dikişleri göstereceğim. Zikzakta çünkü kaç tane var? 2, 4, 6, 8 tane zikzak seçeneği bulunmakta arkadaşlar. Bir sonraki videoda da zikzak dikiş seçeneklerinin nasıl çalıştığını anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.